Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün çok keyifli bir gün yaşadık. Abdullah kardeşimiz Türkiye'ye değer kattı. Bugün Mustafa Aydın başkanımızla birlikte. Ben Gaziantep'liyim. Bu ödülü Türkiye'de çok güzel yatırımlar yapılıyor. Çok güzel fabrikalar yapıyor. Onlar adına da almak istiyorum. Ancak şunu size bir davette bulunmak istiyorum. Gastronomi kenti Gaziantep, biliyorsunuz UNESCO'nun gastronomi kenti, 450 çeşit yemeği var. Ve gerçekten şimdi Hatay mutfağı gastronomi ödülü aldı. Şanlıurfa alacak. Muhteşem bir destinasyon, gastronomi destinasyonu yaratıyoruz. Gaziantep'te, Gaziantep Kalesi'nin yanında Lala Mustafa Paşa'nın 600 yıl önce kurduğu Hışvan. Yaklaşık 3 yıl renovasyon ve restorasyon çalışması yaptık buraya. 15 ay önce bunu Türkiye'ye kazandırdık, Hışvan'ı. Ben sizleri Hışvan'a bekliyorum, Gaziantep'e bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.